Tüm saatleri tersine çeviren bir geceydi. Asırlardan geçiyordu bir millet ve asırlar geçiyordu bir milletin yüreğinden. Bir şeyler oluyordu. Caddelerde bir hareketlilik, korkunç bir kargaşa kol geziyordu şehrin damarlarında. Onlar tuzak kurdular. Allah da onların tuzaklarını bozdu. Evet, Allah en iyi tuzak bozucudur. Bir ses duyuldu sonra her şeyi susturan. Dosta ferahlık, düşmana azamet sesiydi. Özgürlüğün semada yankılanışıydı. Vakitsiz bir ses değildi, vaktin ta kendisiydi. Nice felaketten, nice ihanetten geçmiş olan bu toprakları geçmişe ve dahi geleceğe davet ediyordu. Tüm halk bu davete icabet etti ve biz gençlerin, İslam'ın geleceği olan neferlerin umudu taşıdığını gördük. Bir başına zulmün karşısına dikilen Safiye analarımızı gördük. Ecdadından aldığı emanete canı pahasına sahip çıkan babalarımızı gördük. Bildik ki gençliğimiz dimdik, analarımız vakur, babalarımız ayakta ve hep birlikte İslam yolunda yürümekte. Üzerlerine yağan kurşunlar korkutmadı onları. İbrahim Aleyhisselam gibi ateşlere yürüdüler. Ölmediler. Çünkü Allah yolunda şehit olanlar ölmez. Ve Ömer, ah Ömer, korkmak yoktu alın yazında. Adının mayasında cesaret ve adalet vardı. Ya özgürlük vardı senin için ya zillet. Onur bildin kaleni, namus bildin ve çiğnetmedin. Gecenin en karanlık anına gizlendin. Seyit Onbaşı'nın yükü kadar ağırdı yükün ve bu kalleşliğe dur demen gerekti. Ve Ömer, mıh gibi kazımıştı şerrin alnına. La galibe illallah. Bir halk ki mıh gibi kazımıştı şerrin alnına. La galibe illallah. Biz biliyorduk ve bilmeyene de öğretmiştik. Nasrun minallah.